Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Metin Yıldırım. Bilecik Tarım T V. Bugün yüklemiş olduğum bu video bahçemize aldığımız e, Golden cinsi iki tane köpeğimiz vardı. Onların birinin adını Akkuş, birinin adını da Karamel koyduk. Yaklaşık sekiz aydır bizimle beraberler. Ama onlara veda ettik. Onları yeni sahiplerine verdik. Bu video onların hikayesi olsun diye onlara böyle bir e, küçüklüklerinden yeni sahiplerine verdiğimiz güne kadar olan süreci e, bir video haline getirdik. İnşallah yeni sahipleri de onlara, yeni sahiplerine de hayırlı uğurlu olsun. Akkuş'la Karamel'e de hayırlı uğurlu olsun. Yani en az bizim kadar onlar da iyi bakacaklarından eminiz. İki kardeşi de birbirinden ayırmadık. Bunlar kardeş. İlk aldığımızda anneleri biraz rahatsızlanmıştı. Hastaydı yani. Çok küçük aldık bunları. İşte evimizin balkonunda sütle vesaireyle besledik. Daha sonra da götürüp bahçemize onlara bir yer yaptık. Oraya koyduk. Onların hikayesini zaten izleyeceksiniz videonun ilerleyen bölümlerinde. Fakat e, bazı mecburi sebepler zuhur etti. Bu mecburi sebeplerden dolayı hayvanları e, bahçeden yani başka bir arkadaşa verelim diye karar verdik. Sağ olsun e, firmanın ismini söylemek istemiyorum. E, bir firma biz ikisini de bir alalım dediler. Tek tek isteyen arkadaşlar çok oldu. Fakat biz e, iki kardeşi birbirinden ayırmayalım diye e, ikisini bir almak isteyen firmaya verdik. Tabii biz bunların e, bütün aşılarını yaptırdım ben. Onların e, gerekli bakımlarını da yaptık. E, herhangi bir ücret karşılığında bu hayvanlarımızı bir kimseye vermedik. Bizim istediğimiz sadece onları arada bir sevmeye gitmek. Yani ara ara ziyaret etmek istedik. Sağ olsun firma yetkilileri de buna itiraz etmediler. Ne zaman isterseniz o zaman sevmeye gelebilirsiniz dediler.
Bu da bizi çok mutlu etti. Onun için de Akkuş'la Karamel'i götürüp firmaya teslim ettik. Şimdi bu hikaye onların hikayesi. Buyurun hep beraber e, onların hikayesini, büyüme serüvenlerini izleyelim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olarak destek verebilirsiniz. Bunun için de sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Onlara evden böyle yemek desteği de yaptık. Yani hazır yemleri de var zaten. Onlara böyle bir kulübe yaptık. Bu kulübelende böyle yatıyorlar. Fakat bunlar hisli hayvanlar. Şimdi ben onlara konuşma yapıyorum. Yani biz gidiyoruz diyorum. Ama gördüğünüz gibi ilgilenmiyorlar ve küsüyorlar. Bunların aşılarını yaptırdık arkadaşlar. Şimdi aşıya götürüyoruz. Bilecik'te sağ olsun Emrah Bey ilgilendi bunların aşılarıyla. Ona götürdük. İşte böyle aşılarını periyodik olarak yaptık. İple, işte poşetle, ya tıkırdayan her şeyle oynamayı çok seviyorlar. Gördüğünüz gibi birbirleriyle oynuyorlar.
Bu Golden cinsi köpekler hakkında biraz bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu hayvanlar, bunların ana vatanı İskoçya. Oradan dünyaya yayılmışlar. Ee, nesli tükenmekte olan bir başka ırkla diğer bir ırkı birleşiminden böyle bir iki tane siyahı da var bunların. İki çeşit böyle cins güzel hayvanlar olmuş. Bunların en büyük özellikleri insana çok cana yakınlar. Yani çok sevecenler, çok hareketliler. E, koku alma ve e, avcılık yetenekleri de var. Ama bekçilik özellikleri yok. Yani bekçilik yapam, yapmazlar, yapamıyorlar da. Çünkü her gördüklerine hemen dost oluyorlar. Ee, onu da seviyorlar. Ee, yani bundan bekçilikleri havlamadan öteye geçmiyor. Onun için e, bekçilik özellikleri yok. Ama insana yakınlıkları e, çok üst derecede güzel hayvanlar. Fakat bunları biz bahçede bıraktık. Bunların bir diğer özelliği de biraz ilgisiz kaldıklarında yaramazlık yapıyorlar. Yani mesela evlerde besleyenler için ilgilenme, sahibi bununla ilgilenmediğinde yastık parçalama, işte buna benzemez evde bir sürü zarara yol açıyorlar. Fakat bizim bahçemizde de aynı şeyi yaptılar. Biz ne kadar bundan yuvalarını, etrafını çitle kapatsak bile öyle akıllı hayvanlar ki yani bıraktığım en küçük delikten bir şekilde kendilerini dışarı attılar. Anlamadım yani. Ben kapatıyorum ama her gidişimde onları dışarıda buluyorum. Dışarı çıkıyorlar. İşte kendi kendilerine oyun oynuyorlar. Ee, ya bunlarla biraz uğraştık yani, öyle diyelim. Ee, fakat çok e, bizim için de iyi oldu ama şartlar oraya geldi ki artık bunları birine vermemiz gerekti. Çünkü etrafımıza çilek tarlaları ektiler. İşte bunlar da tabii bir şekilde dışarı çıktıkları için onlara Bir zarar verecekler. Bu zararı da biz tanzim edemeyiz. Sıkıntılı bir sürece gireriz diye onlara hem daha iyi ilgilenecek, ilgilenecekleri hem de e, rahat hareket edebilecekleri, koşturabilecekleri böyle alanı olan e, arkadaşlarla sahiplendirmek istedik. Süreç böyle gelişti arkadaşlar. Yani bunlar on komuta kadar çok hızlı öğreniyorlar. İşte otur, getir, götür işlerini çok iyi yapıyorlar. Fakat biz tabii çok ilgilenemedik hayvanlarla. Hayvanları o seviyeye getiremedik. Fakat günümüzde bu cins hayvanları, bilhassa goldenları, işte polis köpeği, narkotik köpeği, buna benzemez e, ihtiyaç duyulan bütün yerlerde çok hızlı öğrendiği için kullanıyorlar. Koku alma yetenekleri çok süper, üst derecede avcı bir hayvanla. Yani evde bakmak için, bahçede bakmak için ya da ilgilenebileceğiniz alanlarda bakmak için hakikaten yani çok süper denilebilecek seviyede insanla iletişimi çok mükemmel olan bir hayvan arkadaşlar.
Bu artık son gün arkadaşlar. Hayvanları yeni sahiplerine götürmeye geldim. Onlara gelirken evden sucuk getirmiştim. Gördüğünüz gibi ilgi ama hep aynı yani. Onların e, yemekten ziyade devamlı yemeklerini ben götürüyorum zaten onların. Her gittiğimde en az yarım saat benden böyle <laughs> oynuyorlar. Gitmiyorlar yanımdan. Bak. Habire üstüme atlıyorlar. Biz de çok kötü alıştık onlara da. Yapacak bir şey yok. Şartlar böyle gerektirdi. Onun için hayvanları ama şimdi git, e, gittikleri yer alan olarak çok güzel. E, sahipleri çok güzel. Yani bunlarla üst derecede ilgileneceklerinden eminim. Onlar için de çok iyi oldu. En azından e, bahçede bizden başka kimseyi görmüyorlardı. Şimdi bu gittikleri yerde tavuklar var. İşte başka çeşit hayvanlar da var. E, insanlar var, en azından bizden başkalarını da görecekler. Bu karamel e, sanki içine doğmuş gibi o gün teslim etmeye gittiğim gün sürekli üstüme atladı. Yani bizi de çok duygulandırdı. Ama ne yapalım? Ama ben yine onları ara ara sevmeye gideceğim. Gene görmeye gideceğim. Yani çok fazla özlemeyeceğiz Akkuş'tan Karameli bak. Suratıma atlıyor. Böyle bir hayvan yani.
Yolculuk başladı arkadaşlar. Yavaş yavaş yeni sahiplerine doğru Akkuş'la Karamel'le gidiyoruz. Yeni yuvalarına geldik. Onları ben arabadan indirdim. Tabi burada tavuklar var vesaire var. Şaşırdılar. Çünkü hiç daha şu ana kadar tavuk görmemişlerdi. Burası kalacakları yer, yeni kalacakları yer. Bahçeleri çok geniş, oyun alanları çok mükemmel. Yani buranın sahiplerine de, ilgilenen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Yani bu iki kardeşi birbirinden ayırmadık. İkisi yine orada. Hem onlara can yoldaşı olurlar, hem de biz yolumuzun üzeri ne zaman istersek yine geçerken onlara uğrar, onları severiz. Oradan yolumuza devam ederiz. İkisi için de iyi oldu. Bizim de artık gözümüz arkada kalmadı. Çok mutlu olduk. İşte bu Akkuş'la Karamel'in büyüme hikayesi arkadaşlar. Şu anda e, ortalama sekiz aylık oldular. Daha yaşlarına girmediler. Şubat ayında yaşlarına girecekler. Yani ne yapalım? Keşke şartlar böyle olmasaydı ama böyle oldu. Olsun. Biz yine onları sevmeye gideceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın demeden önce yeni sahiplerine de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu Akkuş'la Karamel için de hayırlı olur. Hepinize, hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.